Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda elimde olan kumaşların bazılarıyla kumaş tanıtımına başlamıştım. Bugünkü videomda kumaş tanıtımına sıkça duyduğumuz kumaş isimleri hakkında kısa açıklamalar yaparak devam etmek istiyorum. Lif, dokuma maddelerinin endüstride kullanılmaya elverişli en ilkel şekli. Diagonal, kenarlarına oranla eğri olarak dokunan kumaş. Double face, iki yüzlü kumaş, her iki yüzü ayrı renkte olan iki taraflı kumaş. Ekose, çeşitli renk ve büyüklükteki karelerden oluşan desen veya kumaş. Kapitone, içi pamuk, yün vatkı ile doldurularak dikilmiş döşemelik veya giyim eşyası yapımında kullanılan kumaş. Lüreks, simli parlak kumaşlar. Muare, hareli kumaş. Buflon, pardüse içine geçirilen yünlü astar. Oya, altı yapışkan ekstrafor genişliğinde tela. Empirme, baskılı kumaş. Lame, altın veya gümüş varakla süslenmiş madeni lifler kullanılarak dokunan kumaş. Müslin, sık dokunmuş, parlak, ince, yumuşak bir tür kumaş. Tüvit, yüzü kabarık olarak dokunmuş yünlü kumaş. Rayon, suni ipeklere verilen addır. Hav, bir yöne doğru akan kısa ipliklerden yapılan yumuşak tüylü kumaş. Tela, sertlik, şekil ve destek vermek için giysi ve pervaz arasına yerleştirilen özel tasarımlı kumaş. Organze, şeffaf bir ipek, sertçe ve hafif parlak kumaş. Şifon, şeffaf ve hafif bir kumaş. İpek ya da sentetik olabilir. Tarlatan, gelinlik ve benzeri giysilerde sertlik ve kabarıklık vermek için kullanılan bir kumaş çeşidi. Trench coat, içi astarlı, su geçirmez kumaş. Triko, örülerek yapılmış kumaş. Süprem, düz dokunmuş örme kumaş. Aba, yünden yapılan kaba, sert dokuma. Alpaka, parlak görünümlü, tiftik karıştırılarak dokunan bir kumaş. Düşes, parlak, düzgün, akıcı, ağır bir saten kumaş. Fay, atkıda hafif bir çıkıntı yaparak sıkıca dokunan parlak bir ipek.
Enterlok, çok iplikle yapılan trikolara verilen addır. İpek saten, pürüzsüz parlak ipek. Jarse, esnek dokunmuş ipekli veya yünlü kumaş. Jorjet, karışık krep dokulu ipek. Krep döşin, yumuşak ve akıcı, buruşmaz yüksek kalite bir ipek. Vual, dantel ya da ipekten yapılan ince kumaş. Kaşmir, özel keçilerin tüylerinden oluşan kumaş. Gabardin, yün veya pamuk ile dokunan dayanıklı kumaş. Viskon, kayın ağacından üretilen nem alma özelliğine sahip yumuşak kumaş. Keçe, yapıdan yapılan kaba kumaş. Şanel, renkli iplerin harmanlanıp bir arada kullanılmasıyla ortaya çıkan pamuklu, kalın kumaş. Patiska, pamuklu bir kumaş. Amerikan bezi, %100 pamuktan üretilen ham bez. Linen, keten bitkisinin sapından elde edilen kumaş. Bir sonraki videomda tekstilde en çok kullanılan kelimeler ile ilgili açıklamalarla devam edeceğim. Görüşmek üzere.